Arkadaşlar yine merhaba. Bugün iki suspect video, videosu atacağız arkadaşlar. Birinci videoyu çektim. Hiç katil olamadım ama şimdi katil oldum, videoyu çekiyorum. Yeni bir video daha çekiyorum. Abi çok ballıyım ben. Aslında ballı değilim, hiç ballı değilim. Neyse arkadaşlar. Görev yapıyormuş gibi şöyle gidelim. Neyse arkadaşlar. Bu arada Yara'ya buradan çok teşekkür ediyorum. Bu ikinci videonun devamı gibi düşünün. Mesela. Çat. Ee, <clears throat> yemek odası var ya.
Ben kahve görevini yapıyordum.
Yemek odası, yemek odası konuşamadım. Yemek odasının orada buldum.
Ben kahve görevini yapıyordum ve yorum yazıyordum.
Ha tamam. Vallahi ben kimseden şüphelenmiyorum şu an.
Ben Dark'tan şüpheleniyorum.
Nix? Ne diyorsun?
Ben oy vermeye atlıyorum ya. Gerek yok.
Ben de atlıyorum. Abi niye
Ben de atlayacağım da ben
Arkadaşlar bu video
reportladık ki? Neyse.
şimdi Dark'tan
çok güzel olacak. Biliyorum biraz kısa olacak ama.
Arkadaşlar önemli bir şey olmadığı için reportlamayın.
şüpheleniyorum.
Çünkü zaman kayboluyor.
Evet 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 evet. Arkadaşlar işte katiliz. Biliyorum bu video çok kısa olacak ama olsun. Katil olduk. Mükemmel ya, katil olduk yani. Şu an mükemmel bir şey bu. Bakalım elli yedi saniye çana. Şuradan. Şimdi Oli'nin bağlantısı inşallah kesilmiştir. Şu bombayı yerleştireyim bakayım. Evet. Pardon. Fuzi'nin bağlantısı kesilmiş. Zaten Betsy'yi ben kestim direkt. Dedim. Ben tak sabotaj vereceğim. Gideceğim gideceğim. Öldüremedim. Neyse. <clears throat> Öldüremedik ya. Sıkıntı oldu birazcık. Üf, öldüremedik. Çok sıkıntıya girdik çok. Aynen kamera gelsin. Sen benimle gel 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 gel. Kardeşim gel ya, korkma korkma. Gel kameraya. Aa, arkadaşlar gelmiyor kameraya. Ayıptır. Arkadaşlar bugün iki suspect videosu yayın, yayınlanacak. Bu videoyla beraber. Aha şimdi tetikle. Haydi bakayım. Aa, aa burada bomba var. Hemen çözeyim ya şunu. Allah Allah. Hop. Hop hop. Hop çözdüm. Abicim. Gelsenize. Hah, yara gel yara yara. Gel gel yara. Yara gel yara. Nix merhaba.
Abi. Pil.
Arkadaşlar. Yara bak, katil oldum diye video çekiyorum lütfen. Duke'ye ver, yeniyim. Video bozulmasın.
Hadi lan.
Aa vallahi verdim mi?
Verdim.
Arkadaşlar Yara sayesinde
Ay ya. Ne güzel çizik çizik.
Yara sayesinde, benim sayemde kazandın.
yendim. Yara abone olmayı unutmayın. Hemen. Katil olduğum için yeni bir video daha çektim. Neyse arkadaşlar, neyse. Katil oldum sonunda.
Çünkü katil olunca e, katil olunca nasıl ya, bir şey olduğunu ben de biliyorum.
Dedim ben altı kere katil oldum.
Evet.
Yani insanlar seni reportlamasın diye her şeyi yapıyorsun.
Bugün de hayatta kalmayacak bir kere katil oldum.
Evet.
O biliyorum.
<clears throat> Neyse, ilk defa katil oldum bu arada.
Ben e, iki, te, iki defa katil oldum.
Video. Oha! Görevlere bak.
Arkadaşlar like atmayın. Dislike atın.
Arkadaşlar Betsy'ye uymayın.
Dislike.
Betsy tam bir...
Tövbe tövbe estağfurullah.
Neyse boş verin Betsy'yi. Neyse arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.